Lâlegül TV yeni frekansa geçmiş. Onun için bunun bilgileri var. Frekans 12.685, sembol oranı 30.000, polarizasyon dikey demiş. Ne demekse bunlar tabii belki ehli anlar. Bunları biz kafanızda kalmaz. İşte sitelerimize, Facebook'a, şuraya buraya koyuyoruz. Lâlegül de kendisine koymuş. Müslümanları uyandırın. Çünkü onların bazıları tabii yaşlılar var, bu işleri anlamayanlar var ki ben de tabii yaşlıdan beterim. Şimdi adam uyduyu bilmiyor, değiştiremiyor. Bu sefer sohbetleri kaçırdılar. Kaçırıyorlar. Bundan da çok üzülüyorum. Onun için işte uyarlaması lazım. Birisi gelip bunları ayarlıyorlar herhalde. Birbirinizi haberdar edin. Lâlegül seyredebiliyor musunuz falan, birbirinizi arayın yani, tanıdıklarınızı falan. İşte bizi anlamadık, ne oldu ya, kanalımız kapandı falan zannedenlere. Birkaç nedenle mecburen, hem görüntü şudur budur, hem biraz ucuzluk meselesinden, çünkü çok yarı yarıya fiyat fark ediyor şeyde. Onlar da tabii verecek halleri yok yani, kanalımı kapatsınlar. Onun için mecburen durum bu. O yayına geçtiler. Bundan dolayı sizler bu sohbetlerden mahrum olmayın. İnsanların da kanala, sohbet kanalına ulaşması için teşvik edin. Birbirinizi yani haberdar edin yani. Bunu yayın. Merak edenler bizim Facebook sitesine nereye girseler bu bilgileri bulurlar. O bilgilere göre de televizyonunu uyduya göre işte neyse ayarlattıracaksınız.